Koca Galatasaray camiası, koca Galatasaray taraftarı, Galatasaray kulübü bizler ne yapılmak istendiğinin farkındayız. Şimdi burada bir itibarsızlaştırma operasyonu hissediyorum. Geçen seneden kalma iki maç daha var, onu da koysunlar üstüne. Kimseye borçlu kalmayı da sevmem ben. O alacaklarını tahsil etsinler de başkaları da yapalım. Çünkü zaten disiplin kurulu, tahkim kurulundan bir şey beklentimiz de yok biz. Benim hiç yok. İtimadım da yok, güvenim de yok. Buradan Rıdvan'a da bir haberim olsun. Bana neyin yakışıp neyi yakışmayacağını ben bilirim. Ben de kendisine bu yaklaşımını yaklaştıramadım. Onun için dikkatli konuşsun. Ben kırk senemi verdim arkadaşlar. Neyin ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar başka yerlerde, ben gizli gündemim yok benim. Hangi gizli gündemlerin neler olduğunu bilecek kadar tecrübeliyim. Öyle geçeceksiniz Antalya'da devre arası bazı kararlar alacaksınız. Burada bize örnek göster. Böyle bir şey yok. Ben kırk senemi vermişim. Bundan sonra da bu işler için uğraşmaya devam edeceğim. Şimdi eskiden daha fazla hırslıyım şu anda. Eskisinden daha fazla. Eğer Fatih Terim varsa adaletin olduğu yerde vardır. Şimdi bir lafım da bazı taşeronlara. Hani geçen sefer beni ceza almam için yirmi bir maça kadar çıkanlar vardı ya. sekiz, dokuz, on bir. O taşeronlara da buradan sesleniyorum. Ellerinden geleni geri koymasınlar. Nerede olursam olayım. Ben buyum. Hislerimi belli ederim. Sevincimi de, üzüntümü de, sinirimi de, sakinliğimi de. Bundan dolayı eğer ceza yiyeceksem devam.
Şimdi şampiyonluk yarışında öyle görünüyor ki size sezonu kapatacaksınız. Galatasaray şampiyonluk yarışında...
Sen böyle mi bir şey biçtin bize?
Hayır, ben biçmedim hocam.
Geçen sefer bana on maç, on beş maç, yirmi bir maç, sekiz maç. Ne oluyor ya, siz yargıç mısınız, hakim misiniz? Yani Galatasaray Kulübü bunların farkında değil mi? Galatasaray camiası bunların farkında değil mi?
Orduspor'un bir alınganlık gösterdiği, oyuncunun aklının çelindiği e, ve bundan dolayı da Galatasaray maçında oynamak istemeyen e, Culio'yu kadro dışı bıraktıklarını ve feshettiklerini söyledi. Bununla ilgili e, ne cevap vermek istersiniz?
Şimdi bir defa yayıncılık olarak sizi tebrik ederim. Hakikaten olmayan bir şeyi olmuş gibi Nedim Bey'i de bulmuşsunuz. Çok güzel bir şekilde olmuş gibi anlatmaya çalışıyorsunuz. Hepimizi de bağlattınız oraya. Normalde ben bağlanmam ama e, bağlanmak mecburiyetinde kaldım. Hele de hele Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum Ali Dürüst'e. Bağlandıktan sonra bağlanmak istemezdim ama e, Erman'a, Ziya Şengül'e, Gökmen'e, sana özellikle ve Nedim Bey'e cevap vermek için tek tek inşallah pil de bitmez, herkes de iyice dinler.
Kim bize ceza veriyormuş, nasıl veriyormuş Erman'a falan bir soralım, biz de soralım. Çünkü biriniz yargıç, biriniz savcı, karşınıza da almışsınız bir yalancı şahit, hep beraber asıyorsunuz, kesiyorsunuz.
Hocam biraz ağır olmadı mı bu konuşmalarınız?
Şimdi, pardon,
E, ağır olmadı mı hocam biraz, yani bizi bu derece...
sizinkiler, sizinkiler biraz ağır olmuyor mu? Koskoca bir camiadan bahsediyorsunuz.
Hangi anlam?
Hayır, bir dakika.
Hocam bu olay bugünün bütün gündem maddesi haline gelmiş.
Koskoca bir camiadan bahsediyorsunuz.
Yani bizim şu anda kendi içimizde konuşup aa biz bugün gündem belirleyelim, Galatasaray'ı bu işin içine çekelim, Emenike'yle aynı olaya koyalım diye böyle bir şeye ihtiyacımız yok ki.
Pardon? Şimdi o zaman, o zaman, o zaman dersiniz, o zaman dersinize iyi çalışacaksınız. Siz bir, bir buçuk ay önce Sayın Nedim Türkmen'in verdiği beyanatı biliyor musunuz?
Küçük.
Ali Naci Küçük, Hürriyet Gazetesi. Hocam siz Galatasaray ile yirmi kupa kaldırmış bir teknik adamsınız ve Türk futboluna çok önemli değerler, başarılar kazanmış bir hocasınız. Fakat bugün Türkiye'de maç öncesi aynı geçen yıl Moskova'da olduğu gibi farklı gündemler konuşuldu ve Fenerbahçe Başkanı sizi kastederek sicil ifadesi kullandı. Bunun için neler söylersiniz?
Evet. E, merak ediliyorsa maçtan evvel öğrendim. Yani eğer hedef buysa zaten öğrendim maçtan evvel ama e, vallahi e, Avrupa'nın en büyük futbol organizasyonunda burada olmayanlarla ilgili konuşmayalım isterseniz, rica edeyim. E, sicilin, micilin e, parayla, nüfusla, reklamla doldurulamadığı yerdeyiz çünkü. Kimin ne dediğine dönünce bakacağız. Değerse cevabını alacak herkes. Cevabını vereceğiz. Şimdiye kadar kim aldıysa herkes alacak. Onun için dediğim gibi o saydığım üç şey var ya, parayla, nüfusla ve e, reklamla. Dolayısıyla başka bir yerdeyiz. Burada kalalım isterseniz. Değer bulduğumuz şeyleri eğer gerekirse cevap vereceğiz. Hiç kimse merak etmesin.
Ben yine kısa bir, kısa bir anons yapacağım. Telefonlarla falan ilgili onu da çevirirsiniz. Tamam.
Ee, herkese iyi akşamlar. Bu tür grup elemelerinde ilk maçlar her zaman zordur. Ee, özellikle kendi evinde kolay teslim olmayan e, ve sürpriz puanlar, sürpriz sonuçlar alabilen bir rakibe karşı kazandığımız için çok mutluyum. İki ülkenin insanlarının bir futbol topu etrafında kavgasız gürültüsüz buluşabileceklerini de gösterdi. Bu açıdan da geleceğe umutla bakmamıza yardımcı oldu. Burada Beklediğimizin çok üstünde bir misafirperverlik gördük.
Այստեղ մենք սպասածից ավելի մեծ հյուրընկալություն տեսանք։
Tribünler öncelikle eğlenmeye gelmiş.
Տրիբունաները առաջնահերթ շատ լավն էին։
Az sayıdaki Türk seyircilere karşı hiçbir taşkınlıkta bulunmayan Ermeni futbol severlere teşekkür ediyorum. İstiklal Marşımızın ıslıklanması dışında hiçbir tatsızlık yaşamadık.
Եվ մեր ազգային հիմնի պահից բացի ոչ մի այլ խնդիր չունեցանք։
Zamanla bu sorunun da aşılacağını ümit ediyorum.
Եվ հույս ունեմ, հավատացած եմ, որ ժամանակի ընթացքում այս խնդիրն էլ կհաղթահարենք։
Özellikle komşularımızın bütün İstiklal Marşlar, marşlarına saygı gösterecek olgunluğa erişeceğine inanıyorum.
Եվ հավատացած եմ, որ մեր հարևանները այնքան կհասունանան, որ բոլոր երկրների, բոլոր ազգային հիմների հանդեպ հարգանք կունենան։
Ee, bu rüzgarda, bu saha şartlarında da olabilecek en iyi oyun oldu diye düşünüyorum.
Կարծում եմ, որ այս մարզադաշտի պայմաններում հնարավորինս ամենալավ խաղն էր։
Biz de kendilerini en iyi şekilde misafir etmek için bekleyeceğiz.
Եվ սպասում ենք, անհամբերությամբ սպասում ենք նրանց հյուրընկալելու հայերին։
Մեզ համար թարգմանեք, էլի իմանանք։
Շատ ամփոփիչ իրանք խնդրեցին, շատ ամփոփիչ, այսինքն բառացիորեն չթարգմանվի, խնդրեցին, որ ընդհանուր ամփոփի ուղղակի թարգմանիչը պատասխանը։
Պարոն Թերիմ պատասխանեց, որ հարցը մարզադաշտի եւ թուրք ֆուտբոլ խաղացողների մասին էր։ Մարզիչը պատասխանեց, որ մենք ցույց տվեցինք, որ յուրաքանչյուր մարզադաշտի բոլոր պայմաններում ցույց տվեցինք, որ մենք կարող ենք հարմարվել մարզադաշտերին եւ եղանակին, ինչպես նաեւ պատմեց մի փոքր պատմություն, որ մի քանի օր առաջ նրա ծննդյան օրն էր, խաղացողները պատրաստել էին նվեր, սակայն իրական նվերը այսօրվա խաղն էր։
Bir daha telefon çalarsa kalkarım.
Ասենք ինչ դաշտից դժգոհ ա, որ
Moment.
Դժգոհ չէր։
Bir daha telefon çalarsa kalkarım.
Խնդրում ենք անջատել բջջային հեռախոսները։
Ben size saygı gösteriyorum. Baştan da söylemişlerdi size.
դուք ասեցիք դաշտից ինչ դժգոհ են խաղադաշտից։
Հիմա հարցնեմ իրան, թե դա ձեր
Չէ, պարոն Բաղդասարյան, հարցեր հայկական կողմը դեռ չի տալիս, վերջում միայն, միայն վերջում։
այսուհետ հայկական հավաքականին հաջողություններ եմ մաղթում։
Onlar da en iyi şekilde mücadele ettiler ama kazanan bugün biz olduk. Bu futbolda var.
Նա շատ լավ պայքարեց, սակայն մենք հաղթեցինք, դա ֆուտբոլ է։
Խնդրեցինք անջատել, չէ, հեռախոսները։
Ben size söylemiştim.
Ես ձեզ զգուշացրել էի։ Բարի երեկո բոլորին։
Չէ, չէ, բան չկա, ապեր։ Չէ, չէ, դրա համար չեմ ասում, արդեն վсё, մերժի քեզ, բայց կռիվ բան պետք չէ։
Hocam puan farkı sekize çıktı. Kapanacak bir puan farkı olduğunu düşünüyor musunuz?
Siz düşünüyor musunuz?
Yani böyle giderse düşünmüyoruz.
Ama şimdi sorunuzla söylediğiniz aynı olmadı. Böyle giderse sekiz puan kapanır mı diye sormuyorsunuz. Ama ben sorunca öyle diyorsunuz. sekiz de kapanır, on sekiz de kapanır. otuz puan var.